Herkese merhaba. Yeni bir hafta sonu sohbetine hoş geldiniz. Bu haftaki sohbetimi, denizlerin eşsiz güzelliğe sahip ve bir o kadar da faydalı yaratıkları olan balıklar üzerine hazırladım. Denizlerin halklarından biri olarak bilinen balıklar, sualtı dünyasının en gizemli, büyüleyici ve faydalı yaratıklarından biridir. Denizlerin derin maviliklerinde, çeşitliliği, renkli pulları ve zarif yüzgeçleri sayesinde süzülüşleriyle kendilerine hayran bırakırlar. Balıklar, doğanın muhteşem bir armağanıdır. Okyanuslardan göletlere kadar birçok suda çeşitli türlerden balık bulunur. Balıkların renkleri, desenleri ve boyutları farklılık gösterir, her biri kendine özgü güzellikler taşır. Bazıları neon renkleriyle denizleri aydınlatırken, bazıları ise mavi suların gizli kuytularında saklanır. Renkleri ve desenleri sadece bir estetikten ibaret değil, aynı zamanda hayatta kalmaları ve avlanmaları için büyük bir önem taşır. Denizlerde yalnızca yaşamakla kalmaz, ürerler ve göç ederler. Bazıları sürekli dolaşarak av arar, bazıları ise deniz tabanlarına yapışarak bekler. Yavru balıklar, korunmaya dayanıklı olarak doğar ve ebeveynleri tarafından büyütülür. Ebeveynler, onları korumak ve büyütmek için büyük özveri gösterirler. Balıkların göçleri uzaklıkları kapsar ve bu göç olayları, bilim insanları için halen gizemlerle doludur. Balıkların deniz ekosistemlerindeki rolü büyük önem taşımaktadır. Diğer canlıların beslenme zincirinde, aynı zamanda, suların temizliği ve dengesi için kritik bir rol oynarlar. Denizlerin bekçileri olarak balıkların korunması ve sürdürülebilir bir şekilde avlanmaları hayati bir öneme sahiptir. Ancak, günümüzde balıkların yaşamları ve yaşam alanları tehdit altındadır. Kirlilik, aşırı avlanma ve deniz habitatlarının tahribi, balıkların hayatta kalma mücadelesini zorlaştırmaktadır. Bu nedenle, denizlerin gizemli sakinlerine olan sorumluluğumuz büyüktür. Onları korumak ve sürdürülebilirliğini sağlamak, sadece balıklar için değil, tüm dünya için önemlidir. Sonuç olarak, balıkların doğanın bir parçası olduğunu unutmamalıyız. Doğaya ve yaşama olan faydaları açısından, dünyamızın sürdürülebilirliği için gereklidirler. Yaşamları, çeşitliliği, özellikleri ve faydaları açısından önem taşıyan balıklar, korunmayı hak etmektedirler. Bizler, onların korunması için gereken önemi göstermeliyiz. Çünkü onlar, denizlerin gerçek hazineleridir.
Bir sonraki hafta sonu sohbetinde görüşmek üzere, hoşça ve kanalımızı takipte kalın.